Evet, gitmemiz lazım. Kar başlayacak şimdi. Gülün bakalım, gülün. Kar yağdı mı görürsünüz. Bayan Geyik doğruyu söylüyor. Çünkü önümüz gerçekten kar.
Aa, İnanmıyorum. Git ya, nasıl kar yağacakmış? Hava çok güzel.
Ee, gerçek ben de inanmıyorum.
Gülün bakalım, gülün. Yarın leşiniz çıktı ben yiyeceğim sizi. Hmm, kusura bakmazsınız değil mi? Hayat böyle, yanlış anlamayın.
Ne? Bizi mi yiyeceksin?
Ne? Yiyeceğim mi diyor?
Evet, yiyeceğim. Korktunuz mu? <laughs> Ya yiyeceğim ben sizi. Sandınız deli inekler. Korkmayın, bir şey hissetmezsiniz. Göbeğinizden başlayıp bağırsağınıza doğru gideceğim. Ciğer, böbrek hepsini yiyeceğim. <laughs> Ya görürsünüz siz. Yam yam yam.
Hayır. Aa, ben bayılıyorum.
Ha, korktunuz mu? <laughs> Şaka mı? Hiç de şaka değil. Yanına çoban salatası yapacağım. Bir kelle soğan da kırdım mı tamam. Ne o kızlar? <laughs> Kelle soğandan mı korktunuz, benden mi? Hadi görüşmek üzere. Oy. Ne diyorsunuz? Gerçeği mi söylüyor leş kargası? Hmm, bilmiyorum ki.